Madem ki iş böyle olacaktı, madem ki bizim münasip gördüğümüzü Allah münasip görecekti, o halde niye geldi peygamber? Niçin geldi Kur'an? Ne gerek vardı bunlara? Şimdi düşünelim. Kur'an'ın ve peygamberin hayatımızdaki fonksiyonu ne? Bakın burası çok önemli. Kur'an'ın, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük mucizesinin, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bizim hayatımızdaki fonksiyonu ne? Bizim hayatımızın neresine tesir ediyor bu? Birçok ben Müslümanım diyen diller Kur'an ve sünneti rehber değil, affedersiniz merkep edinmişler. Merkep kabul etmişlerdir. Zira gidilecek yere rehber de götürür, merkep de götürür. Ama arada bir fark vardır. Kur'an ve sünnete teslim olursun, Sen ona teslimiyet gösterir, teslim olursun. Seni o şekilde hedefe götürür. Ama merkebi, affedersiniz merkebi teslim alırsın, seni ne yapar? O şekilde hedefe götürür.
يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. يقاتلون في سبيل الله يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله ومن أوفى بعهده من الله ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.